Şimdi burada biz motosiklete yakın oturduk. Dizlerim motosikleti daima kavrar. Burada ayak pozisyonum motosikletin şasisiyle paralel bir şekilde ileriye bakmalı. Eğer ayaklarım dışarıya bakıyorsa, nasıl ki çene döndüğü zaman göğüs ve omuz bu çeneyi takip ediyordu, dümen etkisi. Burada da ayak uçlarım nereyi gösterirse bu diz oraya açılmak ister. Ama ben ayaklarımı içeriye kapatıp karşıyı gösterdiğimde ve topuklarla yakaladığımda hiç eforsuz bir şekilde burayı kavruyorum.
Aynen. Ve Valentino Rossi gibi o dizler dışarı doğru açılmıyor.
Evet, dışarı açılmıyor. Şimdi burada sıka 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 gitmek çok zor. Kavrayıp burayı yakalaması yeterli. Tabii ki acil bir frenlemede, yavaş sürüşte, virajlarda, herhangi bir aksiyonun içerisinde buradaki tutunmayı daha bilinçli bir şekilde arttırıp gerekiyorsa ve hatta motosiklet buna izin veriyorsa şöyle topu hafif kaldırdığımızda tutunmayı çok daha iyi bir şekilde sağlıyoruz. Çünkü sadece üst kas gruplarına bırakmıyoruz bu tutunma işlemini. Kalflerden de destek alarak yorgunluğu dağıtıyorum aslında. Enerjiyi daha efektif kullanmak için yapıyorum bunu.